Evet, e, teşekkür ederim e, tekrardan e, bu davet için. Ben Emrah Kozan. E, uzun yıllar sektörde ben de web grafik tasarım eğitmenliği, arayüz tasarım uzmanlığı, Adobe ve Apple tarafında Certified Trainer'lık yapmış e, bir bilişim uzmanıyım aslında. Ben hibrit bir bilişim insanıyım diye kendimi anlatıyorum ama benim hikayem girişimcilikle aslında farklılaşmış bir insan. Ben birçok anlamda arayüz tasarımları yapmış, grafik tasarım eğitimi vermiş, on beş bin saatten fazla grafik tasarım eğitimi, web tasarım eğitimi verdim. dört yüzden fazla etkinlikte konuşmacı olarak yer aldım. Halen konuşmacı mentörlüğü, etkinlik mentörlüğü yapmaya devam ediyorum. E, işin ilginç tarafı ben Antalya'da yaşıyorum. E, Antalyalı bir e, ile evliyim ve Antalya'da Kemer'de portakal bahçeleri içerisinde büyümüş bir çocuğum. Dolayısıyla Manavgat bana çok uzak bir coğrafya değil, çok kıymetli bir yer. Ama hala birçok noktada e, İstanbul, Ankara, İzmir'e çok farklı yerde girişimler yapmaya devam ediyorum. E, ben insanın ne yaparsa yapsın, fark yaratmaya her zaman kendisinden başlaması gerektiğine inanan bir girişimciyim. Çünkü dezavantajlı bir çocuk olarak, turizm işçisi bir anne babanın evladı olarak hayata başladığımda, hatta onun da öncesinde bir tık daha dezavantajlı olarak Ankara'dan buralara geldiğimde hep kendime olan inancımı ve fark yaratmam gerektiği mottosuyla hayata olan inancımla başladım. Çünkü insan önce kendiyle ilgili bir sorgulama yapıp kendi içerisinde bir fark yaratmaya başlarsa hayatındaki her şeyi çok rahatlıkla değiştirip dönüştürebiliyor. Dolayısıyla bu da benim için bugünün kıymetli bir noktası olacak. Benim hayatım, benim kariyerim aslında web grafik tasarım eğitmenliği ile başladı. Bir bilgisayar öğretmeni olarak başlamış olduğum kariyerimde, yolculuğumda uzun yıllar dersler anlattım ama sonrasında Adobe Apple tarafında eğitimler verdikten sonra yavaş yavaş girişimci olmam gerektiğini, artık bir şeyler üretmem gerektiğiyle ilgili yola çıkmaya başladım. Ve insanoğlu gibi ben de yerinde duramayan bir iflah olmaz girişimci olarak benim de kendi hayatım içerisinde bazı girişimler var. Piksel Akademi adında bir bilişim akademim var. Antalya ve İzmir'de faaliyet gösteren bilişim uzmanlığı eğitimleri veriyoruz. Akdeniz Bilişim Zirvesi benim ulusal anlamda yapmış olduğum bir bilişim organizasyonu. Anadolu'nun en büyük bilişim organizasyonu şu an hala aktif olarak devam ediyor. Design Thinking Turkey dediğimiz tasarım odaklı düşünceyi, Design Thinking mottosunu Anadolu'ya yaygınlaştırmak için gönüllü olarak birçok dostumuzla bir aradayız. Bu konuda bir de kitap yazdığım için biraz üzerime görev aslında e, bindi. Pandemide yazmış olduğum iki bin yirmi bir Mart ayında Design Thinking tasarım odaklı düşüncenin ilk Türkçe kaynağını yazma şansı elde ettim. Şu an on beşten fazla üniversite kaynak kitap kullanıyor. Beşinci baskıyı bitirdik ve bu konuda da tasarımcı gibi düşünmeyi, girişimci gibi düşünmeyi birçok yere aslında yaygınlaştırmaya, anlatmaya çalışıyorum. Ben de bir TEDx organizatörüyüm. Aynı zamanda birçok noktada danışmanlık yapıyorum ama benim en son girişimim birazcık aslında bir, bir tık daha fütürist bir girişim. Bir blockchain girişimimiz var. Bu konuda da geçen hafta bir e, hamle yapıp aslında TÜBİTAK'la da görüşmelere başlayıp Kripto üzerinde, blockchain üzerindeki güvenli cüzdan teknolojisiyle dijital varlıklarınızı korumaya yönelik bir çalışma gerçekleştirdik. Bunu da hem girişimcisi hem ortağı hem de aslında arka tarafta bir bilişim uzmanı olarak çalışmaya devam ediyorum. Bunu niye anlatıyorum? Ben hep kendimi aslında hibrit bir bilişim insanı olarak tanımlıyorum. Ve bu hibrit bilişim insanı olarak tanımlamamın sebebi de biraz arkamda görmüş olduğunuz hikaye. Ama her insan gibi benim de kendi içerimde bir hikaye var. Ve benim hikayem bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Ankara'nın Mamak ilçesinde şu görmüş olduğunuz manzaraya bakarak başladı. Gecekondu mahallesinde, Gecekondu denizinde bu gördüğünüz kırmızı çatılara bakarak hayal kurmaya başlayan bir çocuktum ben. Annesi babası işçi, annesi ev hanımı, babası işçi. Ama hiçbir zaman kendiyle ilgili problemi olmayan, hep mutlu olmaya, barışık olmaya çalışan bir çocuktum. Ama benim o gün keşfettiğim kendimle ilgili harika bir özelliğim vardı. Ben iflah olmaz bir hayalperestmişim. İnanılmaz hayaller kuruyordum. Ankara Mamak'ta tren garına bakarken o tren her geçip geldiğinde ben bir yolculuğa çıkıyordum kendi zihnimde. Elma Dağı kadar görmüş olduğum uçsuz bucaksız gecekondunun bittiği noktada gerçek anlamda benim için bir aslında hayatın başlangıç noktasıymış. Bu hayal kurma yeteneği, bu Gecekondu mahallesinde başlayan hikaye beni daha sonra Anadolu'nun en güzel yerine getirdi. Antalya Kemer'le tanıştım. Anne baba turizm işçisi olduğu için Gecekondu Mahallesi manzarasından sonra dünyanın belki de en güzel manzarasını, deniz, güneş, kum manzarasını gördüm ve hayal kurmak için Yaradan bana bir tık daha şans verdi. Portakal bahçelerinin içerisinde, ormanda çintar mantarı toplayarak, denizde balık tutarak bir tık daha hayal kurmaya başladım ama ben farkında olmadan dünyanın en iyi aslında çocukluğunu geçiriyormuşum. Hem mutluyum, hem aslında doğayla barışığım, hem hayatın içerisinde deneyim kazanmaya çalışıyorum ve bu benim için, keza ablam için de öyle, gerçek anlamda bir yaşam deneyimi aslında katmış. Ve bu yaşam deneyimi de bizi gerçek anlamda mutlu olmayı aslında kazandırmış. Ve ben hayal kurmaya, deneyimlerle öğrenmeye o gün başlamışım. Kemer Lisesi'nde okudum. Çamyuva'da ilk öğretim okulumu bitirdim ve sonrasında yavaş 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 bilişim ve teknolojiyle olan merakım da beni kendi kariyerimde buraya kadar getirmiş oldu. Ve benim en çok üzerine basa basa söylemek istediğim şey şu. Yani bir çocuk gerçek anlamda süper güce sahipse bu onun hayal gücüdür. Sınırsız hayal kurabilir bir çocuk. Ve bir çocuk gibi bugün hayal kurabiliyorsanız hala bu süper güce sahipsiniz. Ben bugün ülkenin birçok büyük firmalarına Design Thinking eğitimleri veriyorum. Yani savunma sanayinden tutun, işte e, perakende sektörüne kadar, teknoloji firmalarına kadar ve inanın bana o beyaz yakalı birçok yöneticiyle neredeyse saçmalama oturumları yapıyoruz. Çünkü insanlar ofislerde, plazalarda hayal kurmaktan vazgeçmişler. Günlük rutinlerinin içerisinde kimse hayal kurmuyor, kimse saçmalamıyor ve saçmalama lüksü diye bir oturumumuz var ve saçmalarken insanlar kendilerini çok mutlu hissediyorlar. Çünkü biz hayal kurmayı unutmuşuz. İnsan büyüdükçe saçmalamaktan, hayal kurmaktan vazgeçiyor ve gerçek anlamda en büyük sahip olduğu yetenekten vazgeçmeye başlıyor.
Evet, hayal kurmak, saçmalamak bizim en büyük silahımız. Ve yeryüzünde kalabilmek için, daha mutlu işler yapabilmek için bize bir deneyim, bir şans sunar. Ve bunun için öncelikle kendimize inanmamız ve kendimize güvenmemiz gerekiyor. Bir çocuk gibi hayal kurabildiğinizde aslında dünyayı çok rahatlıkla değiştirebilirsiniz. Doğayla olan iletişiminiz çok kıymetli. Hayatla olan iletişiminiz çok kıymetli. Ben gençlere hep şunu söylüyorum. Evet gençler çok zekisiniz. Bizden daha akıllısınız. Daha deneyimlisiniz. Yani daha anne karnındayken aldığınız folik asitler, vitaminler sizi muhteşem varlıklar haline getirdi ama deneyiminiz eksik. Yaşamla olan, doğayla olan bağınız kopuk. Yani her şeyi bilmek, her şeyi yapabiliyor olduğunuz anlamına gelmiyor. Nasıl? Deneyimlemeniz lazım. Sokağa inmeniz lazım, düşmeniz lazım, kalkmanız lazım, deneyimlemeniz lazım. Ben kendi evlatlarıma da iki tane oğlum var. Onları da bu minvalde yaşatmaya çalışıyorum. Mümkün mertebe ellerinden ekranı, tableti almaya çalışıyorum. Tabii ki kullanacak. Teknoloji, dijital hepimizin bir şekilde hayatında içi olan, içinde olan bir şey ama gerçek yaşam yaşayarak öğreniliyor. Hayal ederek, imagine ederek olmuyor. Bizim temel anlamda bunu biraz yakalamamız lazım. Bırakın gençleri, çocukları, yetişkinler olarak bile gerçek anlamda günümüzün büyük bir çoğunluğunu ekranlardan bakarak geçirdiğimiz için yaşamaktan vazgeçip sanal dopamin salgısıyla kendimizi mutlu etmeye çalışıyoruz. Ama gerçek yaşam sokakta, şu kapının ardında ve kalktığımızda yaşam bize gerçek anlamda ödüllerini sunmaya başlıyor. Bunun bakın teknik bir gerçeğini söyleyeyim. Silikon Vadisi'nin ortasında bir okul var. Yani bugün kullandığımız bütün teknolojileri üreten mühendislerin, bilim adamlarının çocukları teknoloji olmayan bir okula gidiyor. Ve on dört yaşına kadar bu Silikon Vadisi'nde teknoloji geliştiren adamların çocukları kesinlikle teknolojiyle buluşmuyorlar. İnternet yok. Hatta çoğunda elektrik yok. Doğa odaklı, yaşam becerileri odaklı, survivor modda yaşayacakları okullarda eğitim görüyorlar. Neden? Çünkü doğal yaşam becerisi, doğal öğrenme, hayatta kalma becerisi güçlü olan bir çocuk gerçekten her şeyi başarır. Bakın bir ekran tasarımcısıyım. Ben mobil uygulamalar tasarlıyorum, web sayfaları yapıyorum, blockchain teknolojisi geliştiriyorum. İddia ediyorum biz bütün teknolojileri on üç on dört yaşındaki bir çocuğun çok rahatlıkla kullanıp anlayabileceği zekada tasarlıyoruz. Çok net bu. Yani bunun için çocuğun sürekli okula gitmesi, sürekli kurs alması, sürekli bir şeyler öğrenmesi gerekmiyor. Zaten siz on üç on dört yaşındaki normal bir çocuğa da bıraksanız on on beş dakika içerisinde bugün birçok uzmanın kullandığı yazılımı, programı kullanmaya başlar. iki saat sonra Photoshop'u çözer. dört saat sonra Excel'i çözer. Sizden daha hızlı çözmeye başlar. Ama yaşam becerisi, deneyimi, problem çözme, çözme yeteneği gelişkin değilse o programla ne yapacağını bilmez.
Çocukların eline kocaman bir bomba verdik ve ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz. Onlar da ne yapacağını bilmiyor ve aslına bakarsanız bu bombanın ne zaman patlayacağını kimse bilmiyor. En büyük problemimiz de aslında biraz burası. Problem çözebilen, hayatla iletişimi, doğayla iletişimi dengede olan insanlara ihtiyacımız var. Benim şu anki hayatım tasarım odaklı düşünceyle, problem çözmeyle aslında böyle geçiyor. Ben bu koca koca plazalardaki, şirketlerdeki abilere, ablalara tasarımcı gibi düşünmeyi, problem çözmeyi, gerçek hayattan ilham almayı anlatıyorum. Evet, bu yeteneklerimizi kaybettik. Bakın, uzun yıllar önce ben ODTÜ'de ölçme değerlendirme eğitimi aldım ve Türkiye genelinde yapılan bir sınavda çıkan sonuç ne biliyor musunuz? Bizim eğitim sistemimizde çocuğun bilişsel farkındalığı, bilişsel e, bilgi dağarcığı ana sınıfından sekizinci sınıfa kadar normalde böyle olması gerekir, değil mi? Grafiğin böyle yükselmesi gerekir. Ana sınıfındaki çocuğun bilişsel öğrenme ve farkındalığı sekizinci sınıfa geldiği zaman yukarıda olması lazım. Bizde tam tersine gidiyor. Yani aslında sekizinci sınıfa gelen bir çocuk ana sınıfındaki çocuktan daha az şey biliyor. Daha az birçok şeyin farkında. Bir şeylerin değişmesi lazım. Bir şeylerin farkında olmamız lazım. Temel anlamda bu PISA verilerindeki aslında çuvallamamızın sebebi de bu. Bu gerçek anlamda eğitim teknolojileri, öğretim teknolojileri çok kıymetli, çok verimli ama mümkün mertebe sosyal medyadan ve bu oyunlardan ve bu manipülasyondan çocuklarımızı kurtarmamız gerekiyor. Ama önce kendimizi kurtarmamız gerekiyor. Bir teknoloji yazılım uzmanı olarak bunu söylüyorum. Çünkü işin içerisinde manipülasyon var, işin içerisinde oyun var. Ve Silikon Vadisi'ndeki bu okul da sanırım hepimize ders olacaktır. Yani insanın keşif içerisinde olduğunu ve bu keşif içerisinde hayal kurarak ancak başarılı olabileceğini hepimiz biliyoruz. Ama bunu hala inanmayan bir sürü insan var. Çünkü bizim ülkemizde hayalperestlik genellikle icat çıkarma diyerek küçümsenen ve kötülenen bir şey. Ben tam tersini söyledim ilk TEDx konuşmamda. İcat çıkarın çocuklar, başarısız olun, başarı ancak böyle gelir dedim. En çok dershane öğretmenlerinden dayak yedim. Yani D M'deki mesajları görseniz başarısızlığı övüyorsun, sen ne başardın diyen çok fazla insan oldu. Ben işçi bir çocuğu, işçi ailenin çocuğuyum, evladım. Kendi çapımda bir şeyler yaptım ama başarısızlıklarımdan çok şey öğrendim. İyi ki başarısız oldum. Her başarısız olduğumda daha çok şey öğreniyorum. Hayal kurmaktan vazgeçip bir köşeye oturup çekilseydim, yani iflah olmaz bir hayalperest olmasaydım hiçbir şeyi başaramazdım. Gerçek anlamda hayal gücü, hayal kurabilmek bir insanın en büyük, en aslında sağlam, süper gücü sevgili dostlar. Bunu ben demiyorum. Albert Einstein söylüyor. Ben söylesem belki inanmazsınız ama Einstein'ın bu sözü çok kıymetli. Zekanın gerçek göstergesi bilgi değil, hayal gücüdür. Hayal gücü her şeyin fragmanı gibidir.
Sizi en güzel noktaya götürür diyor bilginin babası. Beyni bir kavanoz içinde duran adamdan bahsediyorum. Biliyorsunuz beynini çalmışlar adamın. Hani ama beyninin büyük bir kısmını bilgiyle değil, hayal kurarak ve aynı zamanda zekasını da bu hayal gücüyle kullanabileceğini söylüyor. Lütfen siz de hayal kurun, çocuklarımızı da hayal kurdurun. Ama bunu yaparken zaten oyun teknolojisi de, günümüz teknolojide gençlerin ekran başında hayal kurmasının önüne geçiyor. Ben bilgisayar öğretmenliği yaparken yirmi bir yaşımda, on yedi yıllık sektördeyim, Muzaffer İzgü ile tanıştım. Muzaffer İzgü ülkemizin en kıymetli yazarlarından birisidir. Ne dedi biliyor musunuz? Çocuklar, benim kitaplarım bir gün film çekilirse asla izlemeyin, size miras bırakıyorum dedi. seksen yaşındaydı. Hocam dedik, niye böyle dediniz? Çünkü dedi, bir yönetmenin hayal gücünü izleyeceğinize oturun, her kitabı okuduğunuzda kendi hayal gücünüzle benim filmimi yeniden çekersiniz dedi. Neden tek bir hayal gücüyle sınırlı kalıyorsunuz dedi. O gün kafamda çok ciddi şekilde aslında benim de ampul canlanmaya başladı ve Design Thinking anlatmaya başlamamın da temel sebebi de biraz da buydu sevgili dostlar. Dünya değişiyor. Evet, çocuklarımızı teknolojiyle geliştirmemiz lazım, hazırlamamız lazım. Ama bugün şunu çok rahat söyleyebilirim. Bilişsel beceriler bir şekilde oturmadığı sürece teknolojik beceriler hiçbir işe yaramıyor. Yani çocuk hayata karşı sağlam değilse, biz hayata karşı dirençli değilsek dünyanın en iyi teknolojisini kullanıp bununla bir şey üretemiyoruz. Öncelikle burada birazcık farklı olmamız gerektiğini düşünüyorum. Yapay zeka dediğimiz kavramı hepimiz kullanıyoruz. Geleceğin en büyük dijital yetkinliklerinden bir tanesi. Ama yapay zeka, hocamın da dediği gibi hiçbir zaman insan gibi olamayacak. Ve ben yapay zekanın neden insan gibi olamayacağını tek bir kelimeyle birçok arkadaşıma ispat ediyorum tartışmanın sonunda. Diyorum ki yapay zekanın ölüm korkusu var mı? Yok. Yapay zekanın aç kalma korkusu var mı? Yok. İnsanı harekete geçiren ne? Aç kalma korkusu, ölüm korkusu. Steve Jobs'un bir sözü var. Aç kal, budala kal. Ben ne zaman aç kaldım bir şey başardım. Ne zaman, ne zaman ölüm korkusu sardı bir şeyler başardım diyor. Yapay zeka kesinlikle bizim kadar korkmayacağı için bizim kadar gelecekle ilgili hayal kuramayacak. Temeldeki hikaye biraz bu. Ama yapay zeka ile iletişimi öğrenmek zorundayız. Onu doğru kullanmayı öğrenmek zorundayız. Makine öğrenmesini, büyük veriyi gerçek anlamda öğrenmek zorundayız. Zaten öğrenmezsek bizi onlar ürün olarak kullanıyor. Buna karşı farklı olacağız. Evet kullanacağız, evet bileceğiz ama bu oyunun oyuncu tarafında olmamız gerekiyor. Yani oyunu izleyen seyirci tarafında değil. Benim biraz mücadelem aslında bunun üzerine sevgili dostlar. İşte Big Data dediğimiz şey, veri o kadar kıymetli bir noktada ki dijital çağın içinde bulunduğumuz çağın en büyük ham maddesi veri. Ve bu veriyi biz oluşturuyoruz. Biz her gün yüzlerce binlerce veri üretiyoruz ve gün içerisinde bir insan yaklaşık herhalde iki üç gigabayt veri üretiyordur. Peki bu veri ne oluyor?
Ne işe yarıyor bu veri? Bu veri gerçekten yapay zekayı, big data'yı oluşturuyor. Blockchain teknolojisini, yapay zekayı yarın bir gün bizi yok edecek etmesinden korktuğumuz o canavarı biz kendi elimizle besliyoruz. Ama insan olarak kalabildiğimiz sürece, insan yetkinliklerimizi arttırdığımız sürece ben hiçbir şeyden korkmamamız gerektiğine inanıyorum. Bu da benim aslında temel düşüncem. Bu işteki en önemli noktam. Bakın bu gördüğünüz listeyi ben yapay zekaya yazdırdım. Dedim ki geleceğin insanının dijital yetkinlikleri ne olması gerekiyor dedim. Bakın yazdığı metinler bunlar. Yani evet, teknoloji okuryazarlığı, yapay zeka, benimle iletişiminizi güçlendirin diyor. Bana daha çok ihtiyacınız olacak diyor. İnelim, sayısal veri analizi raporlama, dijital yetkinlikler, iletişim tasarımı, blockchain, kriptoloji. Evet, tamam, kabul. Ama yapay zekanın farkında olmadığı, bilmediği bir şey daha var. İnsanoğlunu insan yapan şey inovatif ve yaratıcı düşüncesidir. Benim peşinde koştuğum şey bu. Çünkü insanoğlu yaratıcı düşündükçe, inovatif düşündükçe yapay zekayı zaten icat edebilen bir şeydir. İçinde bulunduğumuz günün ve yarının en büyük süper gücü bu olacak sevgili dostlar. Ne kadar yaratıcı düşünebilirseniz, ne kadar inovatif düşünebilirseniz o kadar kalıcı ve aslında yerinde olacaksınız. Her insanın en büyük hazinesi bu. Ve insanın hazinesi kendi içerisinde saklı. Paulo Coelho'nun Simyacı kitabını mutlaka okumuşsunuzdur. O çoban Santiago'nun hikayesinde rüyasında gördüğü bilge diyor ki Mısır piramitlerinin altında hazine var, git bul. Dereler tepeler aşıyor, gemiler ne yolculuklar. Kitaba spoiler vermeyeyim, okumadıysanız okuyun. Gidiyor ve orada bir adamla tanışıyor. Diyor ki ben de rüyamda bir hazine gördüm. Bu hazineyi tarif ediyor. Santiago'nun evinin altı. Santiago geri dönüyor ve anlıyor ki insanın gerçek hazinesi kendisi, kendi içsel yolculuğu. İçinde bulunduğumuz gün, dünya, teknolojiyi yükseltirken, popülerliği yükseltirken insan olmayı, insan kalabilmeyi tukaka yapıyor. Bakın en büyük manipülasyon ve oyun bence bu. Emek benim başımın üstündedir. İnsan başımın üstündedir. Doğal iletişim, her şey başımızın üstünde olmalıdır. Yıllarca e, köy kahvaltısına laf söyledik. Şimdi köy kahvaltısı arıyoruz. Fellik fellik. Organik ürün arıyoruz fellik fellik. Değil mi? İnsanoğlu. Kapitalizm bize neler yaptırtıyor. Yıllarca apartman dairelerine çıkmak için tepindik. Şimdi müstakil evlere gitmek için çırpınıyoruz. Yarın bambaşka şeyler de yapabiliriz. İnsan kalabildiğimiz sürece yeryüzünde gerçek anlamda her şeyi başarabiliriz. Benim temel hikayem de bu. Ben mümkün mertebe insan kalmaya çalışıyorum sevgili dostlar. Ve bunun için yapılması gereken en temel noktanın kendini keşfetmek olduğuna inanıyorum. Ben yirmi dört tercihimin yirmi dördünde bilgisayar programcılığı yazdım. Neyi yapıp neyi yapamayacağımı biliyordum. Benden ne olur ne olmazı biliyordum. Gençlere en büyük tavsiyem bugün bu olacak. Sizden ne oluru evet bilin ama ne olmazı da dinleyin.
Ben ne yaparak başarabilirim? Ama başarısız olma yollarında neler? İnsan kendine dürüst olursa, kendiyle olan iletişiminde bir tık olsa acımasız olursa gerçek anlamda dış dünyadaki saldırılara karşı daha hazırlıklı hale geliyor. Yoksa gerçekten giderek dünya daha da acımasız, daha da yorucu bir yer haline gelecek. Bu noktada kendinize inanmaktan vazgeçmeyin ve kendinizi gerçekleştirmeye devam edin. Çünkü fark yaratanlar, geleceği yaratacak olanlar önce kendi içerisinde fark yaratan insanlardan olacaklardır. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.